İstanbul'da bir devlet okulu. Yaşları 7 ile 9 yaş arası, 9 arasındaki minik öğrenciler. Hepsi birer mucit. Atık malzemeleri kullanıyorlar ve akla hayale gelmeyecek müthiş projeler geliştiriyorlar. Neler mi yapıyorlar? İşte bu çocuklar bir harika dedirten projeler.
Sağına bakıyor, soluna bakıyor. Yer yoksa geri gidiyor.
Bu düğmeye basınca çalışıyor.
Robotlar, ses çıkaran meyveler, konuşan, dans eden bebekler.
Merhaba, ben meraklı.
Onlar Bakırköy'deki Mustafa Necati İlkokulu öğrencileri. Mucitlerin en küçüğü 7, en büyüğü de 9 yaşında.
Bu bebek ilk olarak 100 defa sola, 100 defa sağa, en sonunda 20 defa kalçasını sallayacak.
Öğrenciler bu ilginç projeleri atık malzemeleri kullanarak yaptı.
Bir atölye oluşturduk. Buradaki eğitimlerimizi ücretsiz olarak veriyoruz.
Biz çocukların yaratıcılığını teşvik etmeye çalışıyoruz. Elektronik devreler oluşturuyoruz. Bunlara komutlar yazıp istediğimizi yaptırıyoruz.
Yiyebilir miyim bunları? Neden?
İşimiz bitmeden yemeyelim. Meyvelerimizi ses çıkartıyor.
Meyveler bir piyano tuşu görevi görüyor.
Ben bunu tutup siz de benim elime dokununca şu elime yeniden ses çıkabiliyor.
Ama şu an burnumdan ses çıkartıyorsun. Nasıl oluyor bu?
Elektrik birbirimize geçiyor.
Bu da akıllı saksı.
Çiçeğimizin toprağının nem seviyesini kaybederse bize haber veriyor.
Evler için akıllı çözümler de var.
Evimiz çok sıcak olduğunda sıcaklık sensörü devreye giriyor ve fan dönüyor, vantilatör gibi.
Yangın ve gaz sensörü de yaptılar.
Alev sensörünü çakmağı tuttuğumuzda buradaki bir de şuradaki ışıklar yanıyor. Gaz kaçağı eğer evimize girdiğinde bu led sönüyor, buzzer ötmeye başlıyor.
Hırsız alarmı.
Hareket sensörü o hırsızı görüp buzzer'ı öttürüyor.
Bu da akıllı şehir projesi. Yayaları algılayan trafik ışıkları.
Sensörün oraya yaklaştığında komut bizi algılayacak ve yeşil ışık yanacak.
Yağmur sensörleri.
Annelerimiz balkona çamaşır astıklarında yağmur yağdığında bize sesli uyarı vererek çamaşırlarını toplayabilirler.
Karanlıkta kendi kendine yanan sokak lambaları da icat ettiler.
Gece olunca buradaki sokak lambalarını yakıyor.
Her biri bu minik ellerin icadı.
Bugüne kadar